Amerika Birleşik Devletleri'nden 10 senatör, Başkan Joe Biden'ı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı, ülkesindeki Kürt toplumunu vatandaşlık haklarından mahrum etme, çoğulcu siyasete zarar verme ve iktidar gücünü antidemokratik yollardan sıkılaştırmaktan sorumlu tutmaya çağırdı. Demokrat Senatör Chris Van Hollen ve Cumhuriyetçi James Lankford'un öncülük ettiği bir mektup yazan senatörler, Türk Anayasa Mahkemesi'nin Haziran 2021'de ülkenin üçüncü büyük siyasi partisi olan Halkların Demokratik Partisi'ni, HDP, kapatmayı hedefleyen bir iddianameyi kabul etmesinin derin endişesi ile yazıyoruz, ifadelerini kullandı. Senatörler mektupta, sizden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkenin en büyük Kürt yanlısı siyasi partisini kapatma çabalarını artırmasını güçlü bir şekilde kınamanızı ve Türkiye'deki demokratik gerilemeyi engellemek için AB'li ortaklarımızla çalışmanızı istiyoruz, sözlerine yer verdi. Mektupta 2015 yılından beri 5000'den fazla HDP'li milletvekili, yönetici ve parti üyesinin tutuklandığına vurgu yapan senatörler Kasım 2016'dan beri tutuklu olan eski HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki defa verdiği hak ihlali kararına rağmen serbest bırakılmamasına değindi. HDP'yi sandıkta yenmeyi başaramayan Erdoğan'ın yargı sistemini kullanarak partiyi kapatmaya ve yüzlerce üyesini yasaklamaya çalıştığını belirten senatörler, bunun açık bir şekilde siyasi muhalefeti dizinden vurmak anlamına geleceğini kaydetti. Senatörler mektubun sonunda Biden'den Türkiye ile ilişkilerinde de ulusal demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü değerlerine riayet etmesini isteyerek Erdoğan'ın HDP'yi kapatması ve üyelerini yasaklaması halinde Türkiye için ciddi olumsuz sonuçlarını olacağını anlamasını sağlamasını istedi. Mektubu imzalayan diğer senatörler Demokrat Ron Wyden, Jeff Merkley, Jeanne Shaheen, Cory Booker, Ed Markey, Sherrod Brown, Cumhuriyetçi Thom Tillis ve bağımsız Angus King oldu. Joe Biden yönetiminin Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye hakkında yapılan ilk açıklamalar Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala hakkında oldu. Cuma günü İstinaf Mahkemesi Osman Kavala ve diğer Gezi protestosu sanıklarının daha önce verilmiş beraat kararları bozmuştu. Avrupa Parlamentosu'nda yapılan oylama sonrası Türkiye'den Selahattin Demirtaş başta olmak üzere diğer siyasi liderlerin serbest bırakılmasını talep etmiş ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş kararının da bağlayıcılığı hatırlatılmıştı. İddiaya göre, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan Osman Kavala konusunda Türkiye'den temel haklara saygı talep edilirken, Selahattin Demirtaş konusunda da 21 Ocak tarihinde geçen Avrupa Parlamentosu kararına atıf yapılarak, tutuklamanın siyasi nedenlerle yapılan cezalandırılma sınıfına sokulduğu ifade edildi ve Türkiye'den uluslararası sorumluluklarına uyulmasını talep etti. Açıklamalar, Trump yönetimi döneminde yapılan açıklamalardan çok daha sert.
Demirtaş hakkında özel açıklama yapmaktan kaçınan Trump yönetimi yerine şimdi, henüz 3. gününde olmasına rağmen oldukça sert ifadelere sahip bir açıklama geldi. Diğer taraftan Biden yönetiminde Dışişleri Bakanlığı'na yeni bir sözcü ataması henüz yapılmadığı için, açıklamalarda sadece bir Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı sözcüsü atfı yapıldı. Kavala ve Demirtaş hakkındaki son gelişmeler hakkında sorular sonrası yaptığı bu açıklamaların tam metni şu şekilde. Amerika Birleşik Devletleri bu davaları yakından izlemeye devam etmektedir. Biz bu dava ve Türkiye'deki diğer bazı başka sivil toplum, medya, siyaset ve iş insanları hakkında uzayıp giden duruşma öncesi tutukluluğa neden olan iddianameler hakkında çok derinden endişe sahibiz. İfade özgürlüğü, barışçıl toplanma ve birlik kurma özgürlükleri her sağlıklı demokrasi için temel niteliktedir. Türkiye'den bu temel özgürlüklere saygı duyması ve bu davanın kısa zamanda ve adil bir şekilde sonuçlandırmasını talep ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcülüğü'nün Selahattin Demirtaş hakkında yaptığı açıklama ise şu şekilde. Avrupa Parlamentosu'nun Ocak 21 tarihli kararını ve aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bağlayıcı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını talep eden kararını not etmekteyiz. Bu konuya biz yıllık insan hakları raporumuzda da değinmiştik ve kamuoyuna Kasım 2016 tarihindeki tutuklanması ve 2017 yılında verilen uzun hapis cezası hakkındaki endişelerimizi not ettik. Siyasi saikle yapılan cezalandırmalar demokratik toplumun temel kavramları olan siyasi çoğulculuğu bastırır ve özgür siyasi tartışmayı sınırlandırır. Muhalif partilerin demokratik sürece tamamen katılmasını engelleyerek demokrasilerin sağlığını baltalar. Türkiye'den uluslararası sorumluluklarını ve anayasasında garanti altına alınan temel özgürlükleri yerine getirmesini talep ediyoruz. Demirtaş'tan Biden tayfasına teşekkür mektubu. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş, Cumhuriyet Halk Partisi, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Demokrasi ve Atılım Partisi, DEVA Genel Başkanı Ali Babacan, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Emek Partisi, EMEP Genel Başkanı Ercüment Akdeniz, Saadet Partisi, SP Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Türkiye İşçi Partisi, TİP Genel Başkanı Erkan Baş, Sol Parti Genel Başkanlık Kurulu'na mektup yazdı. Demirtaş'ın HDP Genel Merkezi'ne partilere gönderilmesi üzere gönderdiği mektuplar, HDP'li Vekil Mehmet Rüştü Tiryaki tarafından partilerin genel merkezlerine ulaştırıldı.
7 Ekim 2014 yılında yaşanan iki polisin şehit olduğu ve 35 vatandaşın hayatını kaybettiği olayların sorumlusu olduğu düşünülen Demirtaş, HDP'ye yönelik baskılarla ilgili muhalefetin tutumuna ilişkinde teşekkürlerini ileten Demirtaş, cesaretle ülkenin barış ve huzuru için birlikte mücadele vurgusunda bulundu. Demirtaş'ın kaleme aldığı mektupla, muhalefet partilerinin terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı olan HDP ile fikir birliği içerisinde bulundukları da bir kez daha ispatlanmış oldu. Suç dosyası kabarık. Selahattin Demirtaş, 4 Kasım 2016'da gözaltına alındıktan sonra tutuklanmıştı. Edirne F tipi kapalı cezaevinde tutuklu bulunan Demirtaş'ın hakkında 5 ilde 12 dava açılmış durumda. Demirtaş, bu davalarda silahlı terör örgütü kurma ya da yönetme, terör örgütü propagandası yapmak, suçu ve suçluyu övme, halkın kin ve düşmanlığa alenen tahrik, halkı kanunlara uymamaya tahrik etme, suç işlemeye alenen tahrik, kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret, Cumhurbaşkanına hakaret, terör örgütü propagandası yapma, kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşleri düzenleme, yönetme ve bunların hareketlerine katılma, halkı kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşüne kışkırtma, kamu görevlisi aleyhine iftira, Türkiye Cumhuriyeti hükümetini alenen aşağılama, Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve devletin kurum ve organlarını alenen aşağılama, yargı organlarını, askeri veya emniyet teşkilatını alenen aşağılama suçlarından yargılanıyor. Ankara 19. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ana davada Demirtaş için 7 ayrı suçtan 43 yıldan 142 yıla kadar hapis cezasına isteniyor. Dava en son 2021'e ertelendi. Biden tayfası, Demirtaş'ın arkasında saf tuttu. AİHM'nin PKK ile ilişkileri, örgütsel bağlantısı bilinen, Türkiye'de özerklik kararı aldıklarını söyleyen, hakkında çok sayıda dava bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş hakkında bir davada hak ihlali kararı vermesi, Biden tayfasını harekete geçirdi. CHP, Demirtaş'ın derhal serbest bırakılmasını istedi. CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının taraf olan devletleri bağladığını belirterek, tutuklu bulunan Demirtaş hakkındaki kararın yerine getirilmesini istedi. Tanrıkulu, mahkeme, bu tutuklanmanın siyasi olduğu ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesinin ihlal edildiği tespitini yapmıştır. Ayrıca Demirtaş'ın seçme ve seçilme hakkı ile ifade özgürlüğünün ihlal edildiği belirtmiştir, dedi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, partisinin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısında, AİHM'nin Demirtaş kararına vurgu yaparak, Avrupa Birliği'nin hukuk konusundaki normlarına uymayı benimsediğimizi ilan ediyorsak ona göre tavır koyacağız, ifadelerini kullandı.
Karamollaoğlu şunları söyledi, ikisi bir arada yürümüyor. Hem Avrupa ile birlikte yürüyeceğiz diyeceğiz, öbür taraftan da Avrupa Birliği'nin belli kurumlarının aldığı kararlara da itibar etmeyeceğiz. Somut deliller olduğu zaman biz suçluların gerekli cezayı görmelerini elbette destekleriz. Ama zanla verilen kararlar aslında toplumda başka yaraların açılmasına vesile olabilir. Hem hukuk var diyeceğim hem de tam olarak ispat edilmemiş konularda bazı insanları ibreti alem için cezalandıracağım. Bu doğru olmaz.